Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kardeşler, İslam'da ailenin önemi. İslam'da aile çok mühim bir yere sahip. Öyle ki İslam bir ümmet dinidir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu dinde bireyselliği, bireyci olmayı değil de ümmetçi olmayı, toplum olmayı bizlere tavsiye etmişler ve ibadetlerimizin en temeli olan namaz dahi cemaat, cemiyet ibadetlerinden birisidir. Namazı cemaatle kılmaktan biz bunu anlamaktayız. Peki bu toplumun, bu ümmetin temelinde ise Allah Resulü aileyi koymuştur. Aile Arapçada üsratun kelimesiyle anlaşılmakta, karşılamakta bu kelime. Üsratun kelimesi ve şeddetna esrahum. Allahu Teala İnsan suresinde insanı yaratırken, insanı yarattığını anlatırken biz onun bağlarını çok kuvvetli yaptık diye bu kelimeyi, yani sıkı sıkıya bağlanan bağ kelimesi manasında üsretun kelimesinin temeli olan esra kelimesini kullanmıştır. Yani aile sıkı sıkı olan bağ manasındadır. Aile bağdır. Peki aileyi oluşturan şey nedir? Bir kadın ve bir erkek. Allahu Teala bizlere kadın ve erkekten oluşan bir aileyi, ki Nisa suresinde Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığını ve ceale ve halaka minha zevceha ve ondan da eşini yarattığını, yani Adem Aleyhisselam'ın ta kendisinden, bizatihi kendisinden onun eşini yarattığını ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisa ve bu ikisinden de pek çok kadın ve erkeği yaydığını, yani insan neslini Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından sonra bizatihi onun ta kendisinden Havva annemizi, ki tefsirlerde, rivayetlerde Havva annemizin Adem Aleyhisselam'ın sol kaburga kemiğinden yaratıldığı geçmektedir. Buradan biz şunu da anlayabiliyoruz. Erkek kadınla ulaşıncaya kadar, yani nikah yoluyla hanımıyla bir ülfet, bir muhabbet kuruncaya kadar nedir? Kendisinde eksik bir parça vardır. Kadın ise sanki nikah yoluyla erkeğine varıncaya kadar gurbette, yalnızdadır da nikah yoluyla kocasına, eşine kavuştuğunda o eksik parçanın bir bütündeki boşluğunu doldurduktan sonra ikisi birlikte bir portreyi oluşturmak gibidir. Zira Allahu Teala ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha buyurmaktadır. Yani Allah'ın ayetlerinden birisi de sizlere kendi cinsinizden, yani insan olduğunuz için sizlere insan cinsinden eşler yaratmasıdır. Niçin peki bu eşleri yaratmasını Allahu Teala ayet olarak bizlere sunuyor. Liteskunu ileyha, onlarla sükunete eresiniz diye. Yani bütünde bir eksik nokta var, bir portre var, bir yapı var. O yapıda bir eksik parça var. Erkek için bakıldığında bu eksik parça nikah yoluyla kadının ta kendisidir. İşte bu olduğunda liteskunu ileyha, kadına ülfet duyması için, zevcine, eşine ülfet duyması için, onunla sükunet bulması için ve ceale beynekum mevaddeten ve rahme, ve Allah onların arasında, kadın ve erkeğin arasında bir ülfet, muhabbet, güzel bir geçim ve rahmet kılmıştır. İşte burada Allahu Teala bizlere ailenin kadının erkeği bulması, erkeğin kadına varması şekliyle bir aile yapısının oluşturulmasında, temelinde bu ailenin ülfet, muhabbet, güzel geçim olmasında, yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlar hakkında sizlere hayrı tavsiye ediyorum buyurmasından ötürü, kadın ve erkeğin o rivayetin biraz daha bütün varyantlarına baktığımızda şerhler fıtraten kadın ve erkeğin ayrı ayrı hilkatlerde yaratıldığını ve erkeğin kadında anlayamayacağı, kadının da erkekte mana veremeyeceği bir takım o meselelere yaklaşımları olacağını, bu yüzden onları düzeltmeye gitmeyip de yani erkeğin kendi anlayışına uygun olmayan bir şeyi, bir yaklaşımı kadında gördüğünde اِذَا زَهَبْتَ اَنْ تَقُومَ فَكَسَرْتَهَا, yani onu düzeltmeye gidersen kırarsın, yani kadını kırarsın buyurması, o yaratılışı değiştiremeyeceğini ve olduğu gibi kabul etmesi gerektiğini, işte bu da ancak Allah rızası için bir erkeğin bir kadına, bir kadının bir erkeğe olanca eksikliklerine rağmen katlanması, sevgi ve merhametle bu ilişkiyi yürütmesini tavsiye etmekte. Buna baktığımızda Allahu Teala önce erkeği yaratıyor, erkekten kadını yaratıyor ve burada bizlere müthiş bir şekilde erkeğin kadına ulaşıncaya kadar eksik olduğu, kadının erkeğe ulaşıncaya kadar, erkeğe kavuşuncaya kadar da kadının kararsız, yani sanki ait olmadığı bir yerdeymiş gibi bir histe olduğunu, bir durumda olduğunu beyan ediyor. Peki burada maalesef günümüz problemlerinden bir tanesi de kadının erkeğin üstünlüğü, erkeğin kadına olan üstünlüğü meselesi tartışılmakta ve ailenin dümeninde kim olacak gibi bir takım ifadelerle cinsiyetçi ayrılıklar, aykırılıklar konuşulmakta. Allahu Teala aile gemisinin dümenini elbette ki kavvam tabiriyle erkeğe yüklemiştir. Ancak konumuz bizim burası değil. Ben şunu anlatmak istiyorum daha çok. Mevla Teala وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْاُنْثَى buyurmakta. Allah-u Teala burada yaratmış olduğu varlıklara yemin ediyor. Karardığı zaman geceye yemin olsun, aydınlandığı zaman gündüze yemin olsun ve kadınla erkeğin yaratılışına yemin olsun. Burada çok muazzam bir işaret var. Nasıl ki gece gündüzün rakibi değil, gece gündüzün yerine geçmeye çalışan bir algı ve olgu değil. Bunun gibi kadın da erkeğin rakibi olamaz ve erkek kadının yerine geçmeye çalışan, kadın da erkeğin ayağını kaydırmaya çalışan meselelerde, mevkilerde karşı karşıya olması gereken bir rakip görmemesi gerekmekte. Halbuki burada Allah-u Teala gece ve gündüze yemin ederken gecenin ve gündüzün ayrı ayrı iki varlık ve aslında bir bütün olan gün kelimesinin, gün mefhumunun bir parçası olduğuna işaret var. Yani gece ve gündüz bir araya gelerekten bir günü oluşturmaktadır. Aynı şekilde kadın ve erkek de bir araya gelerekten insanı oluşturmakta. O halde insanı kamil olmak, tam bir insan olabilmek, kemal noktasında, maneviyat noktasında insan Allah Teala'nın razı olacağı, Allah Resulü'nün işte budur diyebileceği kemal noktadaki insanlık mertebesi kadının erkeğe, erkeğin kadına ülfet kurmasıyla, liteskunu ileyha, onunla sükunete ermesiyle mümkün olduğuna da bir işaret vardır. İnsan ve insanı kamil olmak bir hedefse, insanı oluşturan tıpkı günün gece ve gündüz parçaları gibi kadın ve erkeğin de nikah yoluyla bir araya gelerekten birbirlerine aile bağıyla, sıkı sıkıya aile bağıyla beraberce tutunmaları ve aralarında ülfeti, muhabbeti, sevgiyi, rızayı, tırnak içerisinde katlanmayı, Allah için birbirine katlanmayı, az evvel okumuş olduğum hadis-i şerifte Allah Resulü'nün kadında gördüğün bir eğriliği düzeltmeye kalkarsan onu kırarsın. Yani çiftlerin birbirlerinde hoşlarına gitmeyecek olan meziyetleri veya hoşlarına gitmeyen yapılarını değiştirmeye kalkmayıp da olduğu gibi kabullenmeyi hayatın ön planına aldıktan sonra kadın erkekten Allah için, erkek kadından Allah için razı olup onları sevmeyi hayatın ön planına aldıktan sonra aralarında kuvvetli bir bağ, kuvvetli bir mevaddeten ve rahme, merhamet ve güzel geçim olabilir ve neticesinde bu ümmetin cemiyet olarak, bu ümmetin yapı taşı olarak en temelinde olan ailenin kuvvetleri böylece kurulabilir. Allah-u Teala'dan niyazımız Eşlerin birbirine Allah rızası için katlanabilmesi gerektiğini bilebilen, bunu hayatının ön noktasına alabilen, aşkla, muhabbetle değil de bunlarla olmakla beraber sevgiyle, merhametle ve bunların da çatısında Allah rızasıyla eşine bakabilen, Allah rızası için onun varsa kendince kusurları örtüp görmezden gelebilen gençler, bu şuurda gençler yetiştirmesini bu ümmete, bizlere birer mücadele adamı olmak adına yetiştirmesi hususunda, bizlere kavuşturması hususunda Allah'a bu şekilde niyaz ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.